Ben eşim Sevgi ile iki yıl önce e, ayrıldık ve artık resmi olarak boşanma kararı aldık ve boşandık. Ama hala birbirimize bir şey hissettiğimiz için e, ben daha çok yoğunluk ve onu kırdığım için şu an çok pişmanım ve ondan bir şans istiyorum. O yüzden sizinle e, iletişime geçmek istedim. Çünkü hala onu seviyorum.
İki yıl oldu resmi olarak boşandınız.
Evet.
Neden boşandınız Nazım?
İlk sebeplerden biri zaten evlendiğimizde aynı evde yaşıyorduk. Ee, ve bu sebepten dolayı işte kız kardeşlerim ve ablalarım olduğu için hep bir tartışma, hep bir tatsızlık oluyordu. Ve artık
Aynı evde yaşıyorduk derken sizin ailenizle mi aynı evde yaşıyordunuz?
evet, aile evimde. Zaten e, en küçük kız kardeşim e, doğduğunda babam vefat etti. Ani bir kalp krizi geçirdi ve e, sağ olun.
Allah rahmet eylesin.
Ve ben de küçük yaşta çalışmaya başladığım için zaten lise dönemini zor bitirdim. Hep çalıştım. Küçük kardeşlerime baktım. Babamdan kalan maaşı annem üstlendi. O da anca evin mutfak malzemelerini idare ediyordu.
Kaç tane kız kardeşiniz var?
Dört.
Dört. Tek erkek siz misiniz?
Evet. Evet.
E, evin kıymetlisinizdir siz. Öyle derler yani.
<laughs> Evet. Ailenin şu an e, baktığı, yani aileye ben bakıyorum şu an. Kız kardeşlerime de ben bakıyorum.
Öyle mi? Çay içersiniz değil mi?
Eğitimi, evet.
Nasıl tanıştınız Sevgi Hanım'la? Bir dönelim mi başa?
Arkadaş grubunda tanıştık. Zaten aynı ajansta çalışıyoruz biz. Aynı şirketteyiz. Ee, sürekli benim ismimi duyuyordu. Ben de onun ismini duyuyordum. Sonra bir pazar kahvaltısında denk geldik. Ee, ve benim yanımda kız arkadaşım vardı. İş yerinden yine. Sevgi de benim yanımda görünce kızı tabii erkek arkadaşı yani sevgili sanmış bizi. Halbuki öyle bir şey yoktu.
Hmm.
Ve sevginin de altı aylık bir sözlüsü vardı. Ben de bunu biliyordum.
Hmm.
Ee, sevgi hiç öyle göze bakmadım yani yanlış anlaşılmasın onu söyleyeyim şimdiden. Ama bir konuşmak istedim. Sadece tanıştık. Sonra arkamdan hep iyi çocuk demiş, saygılı çocuk gibi konuşmuş, bayağı bir duydum. Ama yine de kötü düşünmedim. Hani normal arkadaş olarak düşündük. Sonra tekrardan bir pazar kahvaltısı, bir toplantı oldu ve onun geleceğinden önce ben de gitmek istedim. Ve gittim. Evet.
Ha, siz e, siz de zaten aklınıza koymuştunuz Sevgi Hanım. Hani o da gelecek deyince demek ki bir, bir şeyler başlamıştı sizde de.
Evet.
Onda da başlamış.
Orada anladık çünkü orada yakınlaştık. Muhabbet muhabbeti açtı ve bayağı konuştuk. Ee, sözlüsünden bahsetti ve ona kötü davrandığını söyledi. Gibi gibi problemler olduğunu, benim öyle olmadığımı, çok farklı ikiye ayrı insanlar olduğumuzu söyledi ve ondan sonrası da ondan ayrılıyor ve biz beraber bir ilişki kurmaya başlıyoruz.
Çok güzel bir hikaye oldu. Çok güzel bir aşk yaşadık. Çok güzel sevdik. Çok güzel yedik, içtik, gezdik. E, zaman buldukça. Ve sonrasında böyle oldu.
Nasıl evlenme teklif ettiniz?
<laughs> Yani evlenme teklifim biraz garip. Hatta kimse yapmamıştır, öyle söyleyeyim. Zaten öncelikle maddi durumum olmadığı için e, bir anahtarlık taktım. Anahtarlığın ucunu. Evet, yüzük olarak. Ve onun tepkisi çok değişikti, güzeldi ve onun tabii ki de hani tek taş değildi ama onun yerini tabii hiç tutmaz. Ama çok özel olduğu için sahilde bir evlenme teklif ettim. Arkadaşlarıyla plan yapıp ve çıkardığımda anahtarlıktı. Çok farklı bir şeydi. Ve özel hissettirdi o da bana, hiç kabul etti direkt zaten. Şaşırdı bayağı böyle. Ee, ben de sevindim. Ondan sonra evlendik zaten.
Önemsemedi yani sizin maddi durumunuzun herhangi bir şey olmasını, yani ha yüzük vermişsiniz.
Hiç evet.
Önemli olan e, niyet, önemli olan insanın birbirini sevmesi. Ana, anahtarlıkla da evlenme teklif edebilirsin, tek taşla da e, evlenme teklif edebilirsin. Yeter ki gönüller bir olsun. Peki tam olarak kavgalar ne zaman başladı?
<clears throat> Tam olarak kavgalar.
İyiydiniz değil mi başlarda, yani evlendiniz?
Evet.
E, ailenizin yanına mı yerleştiniz siz?
Tam olarak öyle oldu. Ee, ailemizi, ailemin yanına yerleştik ve hiçbir sorun yoktu yine. Tabii görümcek e, gelin muhabbetleri olduğu için biraz çok tartışmalar oldu. Çok olayların içinde kaldım. Ee, en büyük ablam biraz onunla hep sürekli tartışıyordu. Sürekli birbirini yiyorlardı. Ama e, Sevgi biraz saf olduğu için hiç ses çıkarmıyordu. Hep susuyordu. Hep benim sayemde alttan alıyordu. Hep bana anlatıyordu. Sonra ben de onu kırama, kırdığım için şu an zaten e, o yüzden geldim. Haksızlık ettiğimi düşünüyorum ona çünkü. Çünkü hep ailemi savundum, hep kız kardeşimi, ablamları savundum ona karşı.
Aynı evde yaşamak zaten, hani genç bir çift evlenmişsiniz. Ee, hani aile bireyleriyle, diğer aile bireyleriyle aynı evde yaşamak zaten başlı başına zor bir şey.
Evet, zordu. Zaten öncelikle de söylediğim için maddi durumum yoktu. Ve yine bir gün paraya çok sıkışmıştım. Ve hani bunu artık anlamış Sevgi ve düğünde ona takılan altınları benden habersiz kuyumcuya gidip bozduruyor. Ee, yardım etmek için bana.
Yardım etmek için.
Ve şöyle bir şeyle karşılaşıyor. Bütün altınların hepsi sahte çıkıyor.
Ne çıkıyor?
Sahte çıkıyor.
Sahte çıkıyor.
Evet. beş lira tutuyor. Öyle söyleyeyim size yani. Şu zaman parasıyla beş T L tutuyor ve ablama söyleyemiyor. Onların taktığı altınlar direkt bana geliyor.
Onların taktığı altınlar derken ablanızın.
Ablamın, ailemin taktığı altınlar sahte çıkıyor.
Sizin ailenizin taktığı altınlar sahte çıkıyor.
Evet.
Ab, ablalarınızın taktığı altınlar, öyle mi?
Evet. Evet. En büyük ablamın taktığı altınlar.
E bunu sö- söylemiştir Sevgi Hanım yani, değil mi? Hani bu yani sonuçta size söylüyor. Sizin haberiniz yoktu değil mi bundan?
Benim haberim yoktu kesin.
Yoktu.
Evet, yoktu.
Ablanız nasıl bir tepki verdi bunu duyunca?
İlk önce bana geldi Sevgi. E, tek konuşmak istemedi. Ben ablamla konuşunca ablam direkt e, çok değişik yerlere gitti olay. Orada kendini savundu yani. Sevgi dedi ki sen çok parayı seven bir insansın.
Ha, kabul etti mi böyle bir şey?
Be
Yani evet biz böyle bir şey yaptık dedi mi de? Ha, demedi.
Yok demedi. İnkar etti. Tam tersi Sevgiyi suçlamaya başladı.
Ne diye?
Sen zaten para gözsün. Nereden bilelim senin altınları alıp bozdurmadan önce de yemediğini, eski sözlüğünde yemediğini gibi böyle baya baya şeyler.
O iftiraya kadar.
Evet. Ben tabii o an iftira olduğunu anlamıyorum ama psikolojik olarak da ben de yüklendim. Hani böyle bir şey var mıdır yok mudur?
Yani şöyle bir şey dedi. Hayır, biz sahte altın takmadık. Bu altınlara sen bir şey yaptın dediler yani.
Evet. Tam olarak öyle oldu. Ve ben de o anda tabii ablam bir yandan, eşim bir yandan ve şüphelenmeye başladım ben de. Ondan sonra bende de o şüphe başladı artık.
Ha, onu soracağım. Ne oldu sonra?
Eski sözlüsüyle gerçekten o parayı yedim mi, ablam mı sahte altın taktı arasında kaldığım için ben de ailemin tarafına geçip Sevgiyi çok kırdım. Çok üstüne gittim. Ve o da buna dayanamayıp artık o tartışmalardan ve ben de artık ona bu evde seni istemiyorum dedim. Her şey ondan sonra başladı.
Ya aslında yani hani sonuçta epeydir bu takı muhabbeti var. Yani bir sürü programımıza katılan insanlar oldu.
Evet.
Düğün takıları ile ilgili bir yığın problem yaşayanlar oldu. Şöyle, e, şöyle diyeyim yani düğünde ne takıldı ne takılmadı damat da gelin de yahut damat tarafı da gelin tarafı da bunları bilir aslında. Hani bilirsiniz ne alındı ne verildi, değil mi?
Evet.
Yani onları bir kontrol etseydiniz keşke eşinizi suçlamadan önce.
O anda aklına, aklım